Ne diyorsun şimdi kilosuna?
iki yüz elli.
Çok dedin ya. Piyasa ölü. Pazarda kimse yok ki.
Sen ne kadar diyorsun?
iki yüz.
Az dedim be.
İnan kurtarmıyor ya. Piyasa dediğim gibi ölü. Masrafını bile çıkarmıyor ki.
Tamam, anlaştık.
İnan kilosu iki yüz elliye kurtarmaz.
Hani iki yüz almadın mı?
üç yüze ben aldım abi.
Son ne olur?
üç yüz elliye hayırlı olsun.
Yazıklar olsun.
Anlaştık.
Yiyin oğlum yiyin. Sizden esirgeyen mi var? Allah sen de ye. Sen yedin mi?
Ne yapıyor lan bu?
Tuzu yedirdim. Şimdi suyu içirtirim. İyice şişiririm hepsini. Tartıda hepsi ağır gelir.
Lan ben şeytanım, benim aklıma böyle şeytanlık gelmiyor.
İç iç oğlum, içsene. Nereye götürüyorsun lan o hayvanı?
Satıldı herhalde.
Abi bu kör, bundan kurban olmaz.
Körse ayırsın onu.
Ayırma onu sakın ha. Alan adam nereden bilecek kör olduğunu? Böyle yapıp bu kaç mı diyecek?
Abi tamam da günah ya.
La bırak bırak, bir şey olmaz.
Diyecek bir laf bulamıyorum artık.
Buyurun.
Bize bir derin dondurucu lazım da.
Lan sizin evinizde derin dondurucu var ya.
Tabii modellerimiz burada.
Bizim evdeki derin dondurucu küçük. O yüzden alıyorum.
Nesi küçük lan, yetiyordu ya.
Şöyle büyük modellerimiz de var.
Bu yıl ilk defa kurban keseceğiz de.
Lan sen kestin bütün kurbanları difrize mi atacaksın?
Hepsini difrize mi atacaksınız?
Yok ya. Hepsini difrize atmayız. Birazıyla da mangal yaparız.
Ben bir şey demiyorum.
Kim vurdu lan bana?
Bekle lan, az kaldı. Merhabalar, biz Siverekli Afrikalılar Derneği'nden geliyoruz.
Buyurun.
Biz Kurban Bayramı'nda Afrikalı çocuklar da et yiyebilsin diye yola çıktık, değil mi?
Evet. Bizim çocuklar doydu mu ki?
Bizim çocuklar bir şekilde ete ulaşıyor ama Afrikalı çocuklar öyle mi? Hiç et yedin mi?
Yok. Bu arkadaş kim?
Kenyalı Kazımov. Açsın değil mi?
Kısmet valla. İyi hoş da benim kurban kesecek durumum yok ki. Fakirim ben.
Buranın fakiri Afrika'nın zengini oluyor.
Nasıl yani?
Burada kurbanlar yirmi yirmi beş binden başlıyor ya. Nijerya'da beş bin, Kenya'da üç bin, Somali'de iki bin, Sudan'da bir buçuk. Sudan ucuz.
Harbiden Sudan ucuzmuş. İyi bari ben de kesebilirim.
Dedim size, nakit mi yoksa I B A N'dan mı atarsınız?
Nakit vereceğim. Şöyle vereyim.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Nereye? Vekaleti nasıl vereceğim ben?
Biz sizi ararız.
Numara vermedim ki.
Buluruz biz sizi, merak etmeyin. Mutlusun değil mi? Evet abi. Bak mutlu. Hadi gidelim.
Ben hiçbir şey demedim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bankadaki paranın faizini çek, çatır çutur ye.
Ben bankadaki paramın faizini çekecektim de.
Hesabınızda ne kadar vardı?
Bir milyon.
Faizi elli bin falan yapıyor.
İyi, onunla güzel bir kurban keserim.
Çüş, faizle kurban mı keseceğim?
Faizle kurban mı keseceksiniz?
Evet.
Lan haram haram, kendine gel.
Ne oldu ki?
Hiç.
Verme lan şuna parayı, sistem bozuk de.
Mahalledeki çocukları arayayım da bu bankadan çıkınca çalsınlar parasını. Buyurun paranız.
Paranın bir kısmıyla bayramda bir yetimi sevindir bari.
Bunun bir kısmıyla da meyhaneye giderim.
Ulan bu ülkede bana gerek kalmamış ki. Acaba başka ülkeye mi gitsem?